Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Metin2 Marmara bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlere dolu dolu içerikler bekliyor olacak arkadaşlar. Ben biraz geç girdim. Videonun başlangıcını yapmayı unutmuşum. Hazır dedim videonun başlangıcını yaparken güzel şeylere de imza atalım. Biraz level'ım yüksek olabilir videonun önceki gidişatına nazaran arkadaşlar. Yani ileride izleyeceğiniz gidişatı diyelim daha doğrusu. Şöyle öncelikle size tüm balık sandıklarını sattığımı söyleyebilirim. Bununla ilgili de kısa bir kesit koyuyorum. Orta sandıkları, orta ve küçük sandıkları bir arkadaşımıza açımı 3M'den sattım. Geri kalan büyük balık sandıklarında açımı 3.5M gibi civara gitti arkadaşlar. Ben biraz ucuza sattım. Ben bekletmeyi çok seven bir insan değilim. Aceleyi çok seven bir insanım. Neden bilmiyorum. Çok güzel bir gelir elde ettik. Şöyle balıklar ve balık sandıklarından toplamda 21 won gelir elde ettik arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Toplamda 21 won bir gelir elde ettik. Bu geliri biriktireceğiz. İleride işimize yarayacaktır. Bu yüzden biraz daha biriktirelim. Şu an alacak herhangi bir şey göremedim ben. Çok araştırıyorum ama herhangi bir şekilde almaya değer bir şey bulamadım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 adet gümüş okey, 25 adet ay ışığı define sandığı, 2 adet ork reisi, 6 adet kutsama, 1 adet gördüğünüz gibi parşömenim var. Bunları neden sayıyorum bilmiyorum. Açacaklarımı saysam yeter. 4 adet gümüş okey açacağız bugün. 25 adet ay ışığı define sandığı, 2 adet ork reis sandığı açacağız. Gümüş okeyleri Burak neden bu kadar az açıyorsun diyenlere söylüyorum arkadaşlar. Şu an gümüş okey almadım. İhtiyacımız yok. Elimizde olanları da açıp sizlerle birlikte heyecan yaşamak istiyorum. Bakarsınız güzel bir şeyler çıkartırız. Cor Draconis destansı gibi. Çıkıyor muydu? Çıkmıyordu pardon, o altından çıkıyordu. Değerli gibi Cor Draconis değerli gibi bir şeyler de çıkabilir. 4 taneden ne çıkabilir? Belki hiçbir şey de çıkmayabilir. Onun haricinde BK'larımız var. Ork dişimiz var. Önce ork dişimizi verelim.
Şöyle baksın. Çürümüş dedi. Sağlık olsun. Onun haricinde bir adet ruh vuruşu misillememiz var. Bu muhtemelen geçmeyecektir arkadaşlar. Evet, geçmedi. Tahminlerimce zaten. Jinno lisan kitabımız geçmedi. Chunjo lisan kitabımız geçti. 6 oldu. Zehirli okumuz arkadaşlar M5 oldu. Ateşli okumuz yine geçmedi. Ateşli ok hiç geçmiyor. Geçmesi lazım ama geçmiyor. Neyse. Zehirli ok M5'e kadar getirdik maşallah diyelim. Devamı da gelsin. Ork başkanının sandığından bir adet turuncu kadın elbisesi. Bir adet kutsal sert yay çıktı. Şu turuncu kadın elbisesi bayağı iyi duruyor bu arada arkadaşlar görüntüsü. Normal 61'lik şaman zırhının kırmızı hali diyelim. Gerçekten çok hoş ve güzel duruyor. Onun haricinde şimdi önce gümüş define sandıklarını açalım ki değerli olan arkaya kalsın. 25 tane buldum bir yerlerden. Biliyorsunuz ki geçen günlerde katılmıştık. Şöyle bakalım, kutsama kağıdı, kutsama kağıdı, ejderha kutsaması. Şöyle ejderha kutsamalarını yanıma alacağım çünkü maymun lordu kesmemiz gerekiyor. Onun haricinde Bilge Kral'ın eldiveni, Bilge Kral'ın eldiveni, Jinno lisan kitabı, tecrübe yüzüğü, tecrübe puanı affedersiniz. Ejderha madalyası, madalya, madalya. Bir yan arkadaşlar bayağı şey çıktı ama ben tam göremedim. Hatta şunu şöyle yapabiliriz. Bilgiyi alalım. Gerçi bilgiyi almaya ne gerek var? Kırmızıda yazan yok zaten. Şöyle Bilge Kral'ın eldiveni, Lucy'nin yüzüğü, büyülü bakır, büyülü bakır bol bol çıksın. İhtiyacımız oluyor. Çok da çıkamadı. Olsun, lisan kitaplarımız var bol bol. Biraz kritik delici isabet. Biraz da bir tane de zen fasulye. Kutsama küremiz 5 tane olmuş. Bir tane daha zen fasulye, 9 tane kutsama kağıdı. Ejderha parşömeni gelmedi. 5 tane ejderha yaşamı. Ejderha kutsaması pardon. Bu yaşam güzel oluyor. Bayağı işimize yarıyor. Boş boşuna XP kaybetmeyelim. Bunu da kullanırız arkadaşlar. Burada dursun. Bayağı işimize yarıyor zaten. Şunları da satıcıya satacağız. Şu anlık işimize yaramaz. Şöyle 4 tane gümüş okeyim var. İçinden bir tane. <laughs> Lan sen yok musun oyun? Sen yok musun? Oradan bize bir antika öyle şşt diye getirmedin mi bir antika peki? Bir adet örümcek yumurtası, tecrübe puanı ve okey kart seti çıktı. Onu da oynayalım gelin. Bakarsınız altın alırız. Veya gümüş aldık ama sağlık olsun. Bu gümüşü de birlikte açalım. İçinden 50.000 yan kaldık arkadaşlar. Güzel zarar. 5 tanesi 1 won ediyordu. Ya etmiyordu 1 won pardon. 5 tanesi 50. Aman 50 emimiz gitsin. Şimdi buradan katlıyoruz. Başını katladık. Yani işlenmemiş değerliden bakın. <laughs> Kurdukuz değerliden işlenmemiş ejderha yeşimi çıktı. Neyse sağlık olsun. Bir dahakine gümüş okeyimiz oldukça arkadaşlar daha çok açacağız. Bu sefer 10 tane biriktirir, 10 tane gümüş okey açarız. Gümüş okeyleri satmayı planlamıyorum. Böyle açmak sizin için de hem eğlenceli hem güzel oluyor. Gracie's'e geçelim. Evet, Gracie's'te arkadaşlar bayağı yavaş, bayağı hantal. Gracie's'e de 12 zekalı itemler ayarlayacağım. Güzelce verebilmesi için. Şimdi ejderha yardımımız 17 olarak kalmıştı Gracie's'te. Öncelikle bunu bir geçirmeyi deneyelim. 2 tane aldım. Yetmezse bir daha alacağım. Geçti bir tanesinde, bir tanesi kar olarak kaldı. Bunu da bir 750K'ya satarız tekrardan. Şöyle görün, ejderha yardımında geçirdik Master'a. Şimdi ilk BK'sını okuyalım ejderha yardımının. Çalışmadı, sağlık olsun. Onun haricinde Kutsamamızı okuyalım. Sonunda M2 oldu kutsama. Sonunda M2 yapabildik kutsamamızı. Gracie'de daha henüz bir kez liderlik okuyabilmişiz. Bir daha yine çalış. Kızın hiçbir şeyi geçmiyor. Jinno geçti. Ve Chunjo da geçti. Bugün biraz daha şansı başladı. Peki ork dişinde vermedim mi artık? Yani bu kaçıncı ork dişi? Oğlum la bu 5. 6. yakışın. Alo. Neyse illa bir gün geçirecek. Elbet bir gün geçirecek arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi probiyotik karakterimizde bir farklılık görüyorsunuz. Böyle bir güzelleşmiş, bir sanki envanterinde değerli bir şeyler varmışçasına bakıyor bize doğru. Bunun sebebi bir arkadaşımızla birlikte sağ olsun bütün gece metin arayarak 2 adet bana, 2 adet de ona eldiven düşürdük. Adı da Tinky ile başlıyordu. O adını biliyor. <laughs> Çok teşekkür ediyorum ona eğer videoyu izliyorsa. Gerçekten çok işimize yarayacak bir şekilde şu eldivenleri düşürebildik. Çünkü gerçekten bakın arkadaşlar, eldiven düşüreni bulmak bir dert, eldiven düşürtmek bir dert. O yüzden bayağı vaktimizi aldı. Gecenin 4.30'unda mı ne yatmıştık herhalde. Neyse eldivenimizi de aldık. Bu karakterimizde de çok işimiz olacak. Onun haricinde bir adet güçlü beden beceri kitabımız var. Yine çalışmadı. Bir gün geçeceksin sen eminim. Yani bir gün bu M2 olacak, M3 olacak, M4 olacak ve Grandmaster olacak. İnşallah. O günlerde gelecek. Yakındır. Arkadaşlar gün geldi çattı. Sonunda <laughs> gördüğünüz gibi bir adet tip 6 istiyorum oyun. Bir adet tip 6 istiyorum. Düzgün bir tip 6 istiyorum tabii. Yani tip 6 verdin, düzgün vereceksin bir de tip 6'yı. 10 günlük olacak. Şöyle ne bileyim düzgün vereceksin. Böyle 1.8 başlangıç olacak. 1.5 başlangıç olacak falan. Böyle düzgün bir tip 6 pet istiyorum. Şimdi yavaş yavaş bunları bir açalım. Ben açtıktan sonra geleyim. Bunlar biraz uzun sürecek çünkü. İlk beşliği deneyelim. Şimdi bir adet, yani bu olmaz zaten. 0-1 başlangıç. Ama adettendir bakalım. Bu zaten kör topal bir petmiş. Bu arkadaşa bak, bu da güzel değil. Bu da kör topal. Yani bak bu tip 6 çıktı muhtemelen. Tip 4 çıktı, tamam. Bir günlük zaten yani tip 6 da olsa kullan. Bak bu çok güzel. Bak bundan umutluyum. Bundan umutluyum. Umutlarımın ağzına sıçtım galiba. Daha kötü olamazdı herhalde. Bundan da çok umutluyum bak. 8 günlük 1.8 başlangıç. Abi küçül başıma bak, apıç arama sığacak kadar boyutu var bak. Bak. Allah'ım yarabbim. Bir değil mi bu? Bu zaten yani tip 6 olsa da çok önemli değil. Bunlardan çıkmadı. Şunlarla bir petimizi besleyelim. Evet bir 5 tane daha ayarladım şimdi. Bir başlangıç 6 günlük. Bak bir güzel gibi sanki. Tip 3 sanki bu. Oo bak. 6 günlük 1-0 başlangıç 0-8 defans. Tip 6 bu kenarda dursun.
6 gün gayet ideal bir süresi de var. Tip 6 bu. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel. 08-10 başlangıç. Bundan daha iyisini çıkartabilir miyiz? Şimdi onu deniyoruz. Şimdi bakın bir de bu kötü. Mesela 11 günlük ama şöyle 10 günlük var. 07-03 başlangıç. Bu da tip 2'ymiş. Diğerlerini de açalım. Evet, bir tane 1.8 başlangıç var. Bir günlük gerçi. Bu ona bakmaya gerek yok. Bakayım, pet belirleme kürem var. 06-16 başlangıç. Bu da 06 başlangıç, zaten çok işimize yaramaz. 08 18 13. Bak bundan umutluyum. <laughs> Umutlu olduğum maymun apıç arama sığacak boyutta doğuyor ya. <laughs> İyi neyse yani sağlık olsun. Bir tane tip 6 alabildik. Bunu da besleyelim hatta, al. Al ye bunların hepsini ye. Ye doy. Doy kardeşlerini ye. Hatta ben sana direkt Nesli yedirsem ne olur acaba? Bu Nesli'yi yedirteceğim. 25M verdim sana Nesli ama gidiyorsun. Bunu şu an yedirtmeyip biraz daha sonra yedirsem daha mantıklı bence. Evet. Bunu depoya koyalım çünkü 20 günü falan kalır muhtemelen bunun süresi azaldığında. Nesli'yi öyle yedirttiğimizde bayağı işe yarar. Evet, buradan totalimde bir adet tip 6 çıkartabildik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam oran da alıyor. Bunu hatta ileride yank düşürme bile basarız. Bunu besler dururuz. 1-0 başlangıç, 0-8'de defansı var. Fena da değil. 1-0 başlangıç olduğu için gayet iyi. 6 artacak zaten. Şöyle şunları bir satalım. Haydi gelin şimdi devam edelim arkadaşlar. Simyalarımı biriktiriyorum. Bayağı bir simya elde ettik gördüğünüz gibi. Tabii yakut çok değil de yakut ve safirden yana biraz şansımız yoktu ama diğerlerinden bayağı bir simya elde ettik. 10x'te çok çıkmamış. Çok önemli değil zaten 10x'te. Bunları bir üste atacağız. Bakarsanız güzel bir şekilde geçer İlk simyamız bu serideki. Elimden geldiğince her gün simyalarımı yaptım. Her gün görevlerimi yaptım. Böylelikle simyalarımız bu kadar birikti. Gelin bunları birlikte bir üste atalım. Şöyle ejderha taşı arındırma diyelim. Ardından önce ben şansa inanmam, toteme inanmam. Direkt olarak böyle atarım arkadaşlar. Baştan başlarım. İleriye doğru bırakırım. Bu arada elmas bayağı iyi geçti. Bu geçerse çok iyi olur. Geçmedi, sağlık olsun. Şöyle yakutumuz geçsin diyorum. Geçmedi. Bir tane geçti. Bir tane daha geçsin, en azından altyapımız olsun. Şöyle safirimiz de bakalım. Safir geçmedi. Bir tane geçti. Bir tane daha geçti. Bunlardan umutluyum. Buradan bir antika almak istiyorum. Maalesef alamadık şu an. Bir tane geçti. Bir tane daha geçti. Şöyle bir tane daha geçti. Harika. Bir tane geçmedi. Bir tane daha geçmedi. Geçmedi. Çok fazla yaktı bu arada. Bence çok kötü oldu safir. Grana çok önemli değil ama geçerse bizi sevindirir. Yine para ediyor. Şöyle bayağı bir geçiyor bu arada Grana. Önemsiz olduğu için geçiyor galiba. Bayağı bir geçti. Bu da geçerse güzel olur. Altta kalmamış olur. Geçmedi. Sağlık olsun. 10x'imiz zaten yok neredeyse. Şöyle 10x'te geçmedi. Şimdi yontulmuşlardan elmas deneyemeyeceğiz. Fakat elmasa bir altyapı oluşturabilme ihtimalimiz var. Tabi o da geçmedi.
Sağlık olsun. Bir Ender Yakut alsak çok güzel olur. Bu da geçmedi. Yeşim. Yeşim de geçmedi. Buradan ikisi geçerse antika deneyebiliyoruz. Ne vardı bu garibanın yüzünü güldürseydim bir oyun. Ne vardı? Hep Grena geç lan. Aferin Grena. Bir tane antika Grena deneyebiliyoruz en azından. Bunda da bir altyapımız oldu. Bunlar Allah'a emanet zaten. Artık daha sonra deneriz bunları da. Şöyle bir adet altyapısı olan bir Grena'mız var. Şeyimiz var <laughs> pardon. Bir tane Grena'mız var. Hop. İlk antikamızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sonunda bu seride bir adet antika alabildik. Bu Grena oldu ama sağlık olsun. En azından antika aldık yani sonuçta. Onun haricinde Ender Ejderha Safirimiz var, bir adet altyapısı olan. Bunlar da zaten yavaş yavaş bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gayet iyi oldu bu. Bu Grena ne kadar bilmiyorum ama ortalama muhtemelen en fazla 1 won'dur. Yani en fazla diyorum bu da. 1 won'dan daha fazla olacağını düşünmemekteyim. Bunu da bakar pazarımıza o şekilde koyarız. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Enerji parçalarının piyasasına baktım. Enerji parçalarının piyasası ortalama 200'lüsü 3.5 M'e satılıyor. Ben de hatırladığım kadarıyla 200'lüsünü yaklaşık 1M'den yapabiliyoruz. Yani 1M'den 200 enerji parçası yapıp 2.5M kar ederek satabiliyoruz bunu. Ben de bir envanter dolusu enerji parçası yapacağım. Ortalama 10M tutacak gibi geliyor. Bakalım, hatta siz de ilk 200'ün kaç M tuttuğunu da hesaplayacağız birlikte zaten. Bakarsınız daha ucuza gelir. Böylelikle paramıza da para katmış olacağız. Gelin bir enerji parçası yapmayı deneyelim. Bakalım ne kadar yapabileceğiz. Aynı zamanda enerji kristaline de dönüştürürüz parçalarımızı. Şöyle buradan kedi ısırığı bıçak alarak arkadaşlar bir envanter boyunca bunları dönüştürebiliyorsunuz. 30 level ve bir üzeri bir hesaba ihtiyacınız var sadece.
Hey, come on, hey, hey. Let's go. Woo! Baby, I can hold it in. I don't wanna say it, but I'm caving in. It's hard for me to look at you because you are too gorgeous. Ooh, I feel it when I dream of you. Like it when you're cheeky and the things you do. I know my intuition is on point by the way you want me. Come on, come on. Your energy is creeping into my body. It's crazy all the ways you got a hold on me. And every single move you do it naturally, the way you like it. Ooh, Belinda, Belinda, wanna love her, give her everything and more. A señorita, aiming for my heart, no one can stop her. Belinda, Belinda, feel the rhythm when she takes over the floor. I wanna bring her to everywhere I go and serenade her on the radio. Yeah. Que vuelo, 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 vuelo. Cuando tú mueves esa cintura, fuego que quema por dentro me tumba. Que vuelo, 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 vuelo. Que vuelo, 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 Cuando tú mueves esa cintura, fuego que quema por dentro me tumba.
Es que es difícil no mirarte, tú tienes esa sazón, baby, estás tan linda, tienes mi admiración. En donde quiera que te paras, por ti cualquiera apostar. Y si las miradas mataran, no hubiera religión. Es que me gusta tu corte, no hay quien te soporte. Frontear se te hace fácil porque ese es tu deporte. 30 miren la medusa como Jay Corte. Ya lo sabes ya que es la dura del roster. Tú eres la más linda, bebecita, tú eres mi Belinda. Otra con todo lo que tú brindas, no la hay.
Belinda, Belinda, wanna love her, give her everything and more. Senorita, aiming for my heart, no one can stop her. Belinda, Belinda, feel the rhythm when she takes over the floor. I wanna bring her to everywhere I go and serenade her on the radio.
Evet arkadaşlar, 14 M'lik enerji parçamız bu kadar yapıyor. 2M 900K'dan koydum enerji parçalarını. Eğer bunların hepsi satılırsa ortalama 28-29 M kazanacağız. Yani bunları yapmak ortalama olarak 30 dakikamı aldı. 30 dakikada 12-13 M fazladan kar elde ettik, bilginiz olsun. Bunları enerji kristaline dönüştürseydim ve riske girseydim belki daha fazla kar edebilirdik ama şimdilik riske girmemeyi tercih ettim. Onun haricinde diğer artı basma eşyalarımız burada var. Başlangıç e-kitaplarımızı hala satmaya çalışıyoruz. Kılçıklarımız, onunla beraber kral kaplanımız gördüğünüz gibi beyaz. Antika Grena'yı koymayı unuttum. Muhtemelen bundan sonraki pazarımızda koyarım. Şöyle 1.5 M'e yabani uşak dönüşüm küresi buldum ve onu hemen çektim. 18.5 M'e koydum. Bir tane kibirli karanlık fanatik bulmuştuk arkadaşlar. Bunu da hızlıca koydum. Bu da 10M civarında ediyordu. Tabii ki bunlar da yine 350K'dan. Bunlar deniz kızı anahtarlarının fiyatı artmış. Bu güzel bir şey. Lanet kitaplarını 2M'den, zen fasulyeleri 4M'den olacak şekilde koydum arkadaşlar. Buradaki şayet çoğu şey satılırsa ortalama 60-70M gibi bir miktar getirecektir bize. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim için her level çok önemli ve her levelde zevk almamız gerekiyor. Bunun için de görevlerimizi yapmamız gerekiyor. Biliyorsunuz ki ben hiçbir görevimi kaçırmıyorum. Her görevimi elimden geldiğince almaya çalışıyorum. Çok fazla görevimiz birikti 45. seviyeye kadar. Gerek genel görevler olsun, gerek yan görevler olsun. Çok fazla bir görevimiz birikti. Bunların hepsini bitireceğim ama öncelikle av görevini bitirmek istiyorum sizlerle birlikte. Haydi öncelikle Zor Maymun Zindanı'na gidelim. Şu av görevini bitirelim. Bakalım ondan sonra ne verecek. Sizlerle birlikte de hem av görevlerinin neler verdiğini görmüş oluruz. Arkadaşlar giderken bir adet gölge metni buldum. Bunu da kesmek istiyorum. Şöyle metnimiz devrilmek üzere. Eldivenimizi takalım. Evet, metnimiz devrildi. Bakalım neler aldık. Çok fazla bir eşyamız var. Hepsini toparlayalım. Beceri kitabımız var. Büyü bozma taşımız var. Şöyle nesne XP'mizi verelim. Beceri kitabımız Gracie'se çıkmış. Neymiş hemen kontrol edelim. Ruh vuruşu beceri kitabıymış arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı bu arada gerçekten çok seviyorum. Çok güzel gözüküyor gördüğünüz gibi. Şimdi hem petimizi büyütelim hem de buradan Şu maymun lordunu bir kez daha mı denesek mi? Bir bakalım. Deneyebiliriz aslında. Bugün daha güçlüyüz. Kestiğimiz güçlü maymun savaşçı öldürmemiz gerekiyormuş. Bunlar asker. Evet, buradaki slotu da kestiğimizde arkadaşlar av görevimizin bir kısmı daha tamamlanmış oluyor. Bunlar kötüymüş. Bize normal şundan lazım. Evet, av görevimiz tamamlandı. 42. göreve başlayalım. 30 tane güçlü maymun savaşçı diyor. Yine bunlardan keseceğiz. Bir av görevimiz daha tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neredeyse 46. seviyeye geleceğiz. Şu yavru zehirli örümceği seçelim. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Her şeyimizi basalım, potumuzu açalım. Hatta şu bineği değil de bunu çağıralım. Şimdi nasıl yapacağız bilmiyorum. Şu şekilde maymun lorduna doğru çıkıyorum. Valla başlıyorum ama çok fazla buraya şey birikecek. Evet. Çok fazla yaratık biriktirdim burada. Şöyle yapalım. Burada CH atalım. <clears throat> Daha mantıklı çünkü yaratıklar en azından gider. C2'ye girelim. Sadece maymun lordunu yakalayabilirsek C2'de daha mantıklı olacaktır bizim için. Burada maymun lordu nerede? Burada maymun lordu yok. Bunları kesebiliyor muyum peki? Yani bari bunları keseyim ya. Gözünü seveyim. Oyun. Diğer C'ye bakalım. Maalesef hala gücümüz yetmiyor. Bize yani ya 61 level olmamız lazım ya da böyle bir kalkan malkan bir şeyler lazım. Yoksa çok zor bunları kesmemiz arkadaşlar. Maymun Lord'u nereye gitti? Maymun Lord'u şurada ama yani aslında hasarımız yetiyor da defansımız yetmiyor. 500-500 hasar yediğimiz için maalesef alamıyoruz. Sağlık olsun, devam edelim. Şöyle yavru zehirli örümcek görevim var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onlar da tam olarak birinci katta bulunuyor. Onu da hemen bitirelim, 35 tane. Yavru zehirli örümcek öldür diyor. Evet, öldürüyorum. Heh, tamam, öldürüyormuşum, pardon. Ben bir an öldüremiyorum zannettim. Evet, bir görevimiz daha tamamlandı. 43. görevimiz. Onun da tecrübe puanını alalım. Yine yavru zehirli örümceği seçeceğim. 40 tane yavru zehirli örümcek diyor. Bunu da hızlıca yapalım. Petimiz 15. seviyeye geldi. Gördüğünüz gibi 6 arttı arkadaşlar. 2.7 oldu. Gracie'si salın artık lütfen ya. Gracie'si şöyle kenarı koyayım, yoksa burada ölecek Gracie sürekli. Evet, 46. görevi de tamamladık. Av görevlerimizin hepsi bitti arkadaşlar. Şunları da keselim. Av görevlerimizi de sonunda tamamladık. Şimdi diğer görevlere geçeceğiz. Haydi gelin. Ana göreve geçsek aslında Vahşi Yüzbaşı'ya geçeceğiz. <laughs> Muhtemelen Vahşi Yüzbaşı görevi bu bölümde biter mi bilmiyorum ama yavaş yavaş geçelim isterseniz. Bu arada 26 tane bilinmeyen tılsım topladım. Gerek yerden olsun gerek kendi düşürdüklerimizde. 3 tane de 34 level zırhımız var. Onun haricinde herhangi bir ekstra durumumuz bulunmamakta arkadaşlar. Ha bir de kibirli fanatik karanlık dönüşüm küremiz var. Bu dönüşüm küresi de işimize yarayacaktır muhtemelen, bilginiz olsun. Hadi gelin devam edelim. Şöyle arkadaşlar bayağı bir görevimiz var. Şimdi buradan en güzel görev şu. Ben bunu size hemen belirteyim. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah rüzgar çetesi generallerini öldür var. Görüyor musunuz? Bunu alalım ve öldürelim. Bu 30 günlük lisan yüzüğü veriyor. Düşünebiliyor musunuz? 30 günlük lisan yüzüğü. Bayağı bir işimize yarayacaktır. Hızlıca ikinci köye gidelim. Şöyle ilk Joktu'yu kesiyorum. Şurada Tosu var gördüğünüz gibi. Kesemedim.
Evet, görevimiz bitti. Gidelim yüzbaşıya verelim görevimizi. Evet, görevimizi yüzbaşıya teslim edelim. 40. seviyede gören bir görev bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. 1 milyon tecrübe puanı ve lisan yüzüğü veriyor. Lisan yüzüğü 30 günlük olması onu çok değerli yapıyor arkadaşlar. Çünkü 30 gün boyunca zaten sürekli kitap okursanız muhtemelen lisanlarınız M1 oluyor arkadaşlar. O süreçte de bunu kullanabilirsiniz. Çok işinize yarayacaktır. Kitap kurdunun define haritası diyor. 4 parçasını götürmek için tanrılar olan Lykos, Scrofa, Bera ve Tigris avla diyor. Lykos, Scrofa ve <laughs> Lykos, Scrofa, Tigris ve Bera'nın kırmızı bayrakta nerelerde olduğunu da size göstermek isterim. Öncelikle bir adet define haritamızı alalım çünkü görev görmüyor onu galiba. Evet, şu an görüyor. Öncelikle ben sanırsam bunu Bera'dan veya bilmiyorum kimden çıkarttığımı bir bakacağım. Öncelikle bir Lykos keselim. Belki sadece birinden bile çıkıyordur hepsi. Öncelikle Lykos bu mekanda bulunuyor arkadaşlar. Hepsini hızlı hızlı keseceğim zaten. Şöyle gördüğünüz gibi bu Lykos'umuz. Bundan kesin ihtimalle bir adet kurt postu atıyor. Eğer level'ınız varsa bilginiz olsun. Şu şekilde ikinciyi de bulduk. Şimdi size Scrofa'nın nerede olduğunu göstereceğim. Tabi C'ye bakın, Scrofa'yı da buldum zaten. C'ye atmamın bile gerek kalmadı. Tam olarak şu bölgede çıkıyor Scrofa'da. Scrofa'yı da keselim. Tam olarak burada çıkıyor. Yani şurada dediğim. Bu adada çıkıyor. Bu adanın buralarında çıkabilir, buralarında çıkabilir. Gördüğünüz gibi tam olarak burada çıktı. Hemen bunu da keselim. Aynı zamanda Tigris'ten beyaz kaplan postu da düşürebilirsiniz. Kaplan pençesi. Lanetli beyaz kaplanlardan beyaz kaplan postu, affedersiniz. Bu arada sonunda kendi loncamızı kurabildik. Adına Barbunya koydum. Yanına da şöyle ufak bir yaprak koydum. Güzel gözüküyor. Şuralarda bere olacak arkadaşlar. Onu bir bulalım. Evet, buldum. Gördüğünüz gibi şu bölgede de bere oluyor. Tam olarak şu bölgede. Yani bunu göstermek için gelmiştim zaten. Define haritasına gerek kalmadı bera kesmemize. Muhtemelen onu ben ilkinde berayı kesmişim. 1 milyon 400 bin tecrübe puanı, 25 bin yak kale kask. İçinde ne varmış ya? Ulan define sandığını aldı elimizden. Yazıklar olsun. Bir de kale kas verdi. Ne yapacaksak bunu. Kardeşine götürürsün. Define sandığını da aldı ya. Arkadaşlar burada oto ava bırakacağım çünkü gördüğünüz gibi şuradan kaplan ciğeri düşürmemiz gerekiyor. Kaplan ciğeri sayesinde de mücevher parçası alacağız. Bu Metin 2'nin en zor görevlerinden biri. Bunu da yavaş yavaş oto avda yapacak tabii ki karakterimiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık sonlara varıyoruz. 4 tane kaplan karaciğeri kaldı. Buradaki problem şu. Hava karardı. Yani yaklaşık 2 saattir falan burada oto avda karakter kaplan karaciğeri elde etmeye çalışıyor. Daha bunun bir de ork azı dişi var. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani bu muhtemelen Metin 2 tarihindeki en gereksiz ve en zor görevlerden biri. İsterseniz almayabilirsiniz fakat ne ödül verecek hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ork azı dişine geçtik. Elit ork büyücülerinden düşüreceğiz. Bu da uzun sürecek. Bu bayağı uzun sürebilir hatta. Bakalım.
Evet arkadaşlar, sonunda seyyar satıcı görevimizi tamamladık. Ne kadar uzun sürdüğünü bu görevlerin Kızgın Deniz Canavarı görevinin kalan süresinden anlayabilirsiniz. Gerçekten çok çile ve işkenceydi. Karakterimiz kahraman oldu. Bunu da belirtmek isterim bu arada. Şimdi gelin bu görevin ödülünü alalım. Bakalım ne ödül verecek. Muhtemelen kötü bir ödül verecek. Çünkü böyle görevler genelde kötü bir ödül verir. Bunu da birlikte öğrenmiş olacağız. Evet, seyyar satıcıya geldik. Bir görev bu kadar mı zorlar? Soruşturma görevi. 1 milyon 100 bin tecrübe puanı, bir altın bilezik, bir altın kolye, bir çift altın küpe verdi arkadaşlar. Yani bunlar iki efsun. Bunlardan da hiçbir şey vermedi. Bir çift altın küpe dedi ama çift dediği tabii doğru. İki altın küpe bir çift yapmakta. Ahırlarda sorun var diye bir görevimiz kaldı. Bir de son olarak onu yapalım bakalım. Biz sadece o görev kaldı. Genel görev haricinde arkadaşlar. Lan buraya nasıl sıkıştım? Bana Gracie'se girdirecekler arkadaşlar yani. Buraya maşallah. Çok garip bir şekilde buraya sıkıştım. Yona bizden ne istiyorsun bakalım. Sadece sen yapabilirsin. 10 tane saman topla. Bu samanları arkadaşlar pazardan satın alacağım. Şöyle arkadaşlar 10 tane saman, bir adet at evcilleştirme kitabı aldım hazır gitmişken. At evcilleştirme kitabını da bir okumayı deneyeceğim. Geçmedi. Hemen bu samanları teslim edelim. Yona'ya galiba teslim ediyoruz değil mi? Seyis'e götürecekmişiz pardon. Ahır dediği de bu galiba. Atlar için samanı teslim ettim. 1.800.000 tecrübe puanı verdi. Neredeyse 48. seviyeye kadar da ilerletti bizi gördüğünüz gibi. Yona'ya dönmemi istiyor bir de. Bakalım Yonah da bir şey verecek galiba. Yonah görev kitabı verdi. Görev kitabı zor verdi. Bunları biz kullanıyoruz, dursun. Gerçi daha bu var ama. <laughs> Bir kızgın deniz canavarı ve genel görevlerimiz kaldı. Genel görevlerimizi şu an yapmayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir adet madencilik rehberimiz var. Bu madencilik rehberini de okuyalım. Harika, madenciliğimiz ilk defa 1 oldu en azından. Dönüşümümüz 8. Bunlar da yavaş yavaş gelişiyor. Skill'lerimiz de yavaş yavaş gelişiyor tabii ki bu haricinde. Diğerleri gelişmeye çalışıyor. Biniciliğimizi de zaten geliştirmeye devam ediyorum ben bölüm aralarında. Bu bölümlük bu kadardı. Güzel bir simya basışı denedik. Birkaç eşyamızı geliştirdik. Görevlerimizi yaptık. Ve tabii ki yan görevlerimiz bitti. Bir kızgın deniz canavarı kaldı. Onu da zaten diğer bölümde bitirmiş oluruz arkadaşlar. Bir av görevimiz var ufak. Bir adet görev kitabı görevimiz ve hala yapamadığımız depocuya yardım görevimiz var. Bunu da yapacağız inşallah bir gün. Ne zaman yaparız <laughs> bilmiyorum. Genel görevlerimizi de ben yavaş yavaş ilerleteceğim. Şu anlık gerek yok onu yapmaya. Sayfa görevlerimizi de bir sonraki bölümde sizlerle birlikte yavaş yavaş ilerletmiş oluruz farklı içeriklerle beraber. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.